Susamış.
Yavrum. Da Sercan'a uğradık, orada çekim yaptık.
Ha.
Bunlar da elma koydular, yemedikler. Çerez çıkarıyor, şeker çıkarıyor.
Ökünler ne kadar güzel biliyor musun? Çıtır çıtır.
Bisküvit gezdirdi.
<laughs>
Katıverdiler yemediniz diye.
Maydanoz diye şey ettim. Ona dereotu çıktı.
Anne. Anne.
Orayı at, es, şey ettim. Sabahtan oraya e, maydanoz ettim.
O ne güzel o tenekeler.
Soğan vardı. Soğan diktim.
Nereden buldunuz onu ya?
E, yukarıdaki su deposu. Domatesler çekseydi.
Sizin, sizin su deposu.
Ha, oradaydı.
Arkadaşlar yine bir bahçedeyiz.
Delik olan.
Bu başka bir bahçe Babadağ'da.
Hayır, delik olan. Onlar değiştirmişler.
Bugün biz geziyoruz bahçe bahçe. Şu akşam tam ezan okunurken
Dedi.
Şeyler
şöyle bir Zülfiye ablanın oraya geldik. Bu da onun bahçesi. Şöyle bakın. Buradaki bütün bahçeler, yayladaki bahçelerin hepsi çiçekli arkadaşlar.
Hmm, akşam ezanı okunuyor.
Şöyle Tuncay abimiz de bahçe suluyor.
Damla çalışmıyor.
Zülfiye ablamız da
Hava yok.
Ama az oluyor.
orada.
Hayır, suyun basıncı yetmiyor galiba.
Şöyle bakın.
Bundan şey
Bizim de azalmış.
Şöyle.
kösbek halletmiş. Şu gördü
Hacı ablanın bizim şimdi kabakları da domuz geldi.
Bunlar domates, marul, çiçekler.
Denizli de benim babam domuz buraya geldi akşam.
Maşallah domatesleri.
On, onlar oraya kapatmasına göre olmaz.
Domatesler ermeye başlamış.
Oradan aşağıdan ağaçın
Bunlar organik domates mi Tuncay abi?
Bunda hiç şey, ilaç milaç bir şey yok.
Ha maşallah çok güzel. Şöyle arkadaşlar nasıl güzeller. Biberler, salatalıklar.
Tuncay asmayı su koyuyor.
Şurada çiçekler, her yer çiçek.
Verdim, aldım. Aldım.
Zülfiye abla bu çiçeğin ismini söylesene bir daha, neydi? Granür mü?
Granür.
Greyür, greyür.
Ha granür.
Greyürmüş arkadaşlar. Ben ilk defa görüyorum bu çiçeği.
Ben granür diyorum.
Greyür, greyür.
<laughs> Ay granür.
Greyür çok güzel ama baksanıza.
Hı hı.
Ne?
Granül P V C'nin ham maddesi.
He, greyür.
Greyür, greyür.
Beni bilmeyen bitti gari.
Greyürmüş arkadaşlar.
Şu renkten yok bende Ülviye.
Bilenler biliyordur zaten. Ay şurada tomurcuklarının güzelliğine bakın arkadaşlar, nasıl güzel.
Bu renkten yok bende.
E, bir tanesini götür git sonra.
Şöyle.
Kışın.
Hep çiçek, çiçek bahçesi gibi.
Kışa doğru.
Şu beyazı.
Ondan götüren. Ötenlerden var.
Şu beyazı.
Hı.
Şu turuncusu.
Yaptıydım orada iki değil, iki daha değişik var.
Kuzan bakma.
Böyle gidiyor arkadaşlar
Ha, o
İşte onlar işte.
bahçe.
da gri.
Greyür.
Onu kırdım ben birine. Ne olacak bilmem.
Neyi?
Yadigar dedim çiçeğine.
Şurada aşağıda armut ağaçları var.
Şeftali düşmüş yere onu alıverelim dedi.
Baklalar var. Yine böyle bahçe.
Buranın dedi. Nerede?
Şurada bakın armut ağacı nasıl güzel ileride.
Ölçe
Şimdi aşağı inemiyorum. Çünkü dolaşmam gerekiyor.
Haberim olsaydı orada ben e, salatalıklara ondan sonra tutalım bir şey hali koymadı.
Şöyle. Şöyle.
Şişeler nerede? Daha değil mi?
Gel pıs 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 pıs.
He, açmaya başladı maşallah.